Tabi tabi. davası olmaz. 2017 hepinize girdi. Mutlu yıllar. Tadını çıkarın. Derin nefes alın. Yan yatın. Kendinizi serbest bırakın. Sol dizini karnına çekin. Ve biraz da ıkınır gibi yapın. Bana sefaletin adını yazabilir misin Abedin? He? Bu kadar gazeteci tutukluyken, bu kadar çocuk taciz ve tecavüz görürken, bu kadar yolsuzluk, rüşvet almış başını giderken, bağnazlar sokaklarda tebliğcilerle size pislik dağıtırken, sizden hala yeni yeni mi kutluyorsunuz? Yok yok ben kutlamıyorum. Ben şimdi ne yapacağım biliyor musunuz? Ben bardaki evdeki bütün içkileri içeceğim. Hepisini, hepsini hepsini sizi bir damla bir yere bırakmayacağım. Bütün dolarlarımı İsviçre'ye geçireceğim. Bir kuruş peni bile vermeyeceğim. Tamam mı? Ayrıca ben Kıbrıs'tayım. Şu an Kuzey Kıbrıs Türkiye'ye göre yani öyle bir baskı olduğu için yeni yıla girdi. Kıbrıs Cumhuriyeti'nin daha girmesine bir saat var. Birazdan Nikosya'ya gideceğim. Bir de orada kutlayacağım. Orada da içeceğim. Hepsini içeceğim. Tamam mı bebeğimse? Öpmedim bile size. Hadi siz kutlamaya devam edin. Bu kadar pisliğin, rezaletin, sefaletin içinde. Bokunda boğul Türkiye.